Ezik kuşumuz havada arkadaşlar. Diğer genç kadroyu uçurdum. 3 tane. Onlar da indi. Ezik yukarıda çalışıyor. Ezik geliyor. Karşıda. Geldi. Hop. Hay maşallah. Bulutlarda gezdiler arkadaşlar. Ezik çok yüksek uçuyor. Bayağı bir sertlemeye başladı. Gördüğünüz gibi bu şekil iniş şeklini ya inecek ya biraz daha uçacak. Şu horozlardan, tavuklardan bıktım. Kiş. Burada da yeni yavrular var.
Bunları da ufak ufak piste alıştırmaya çalışıyorum. Evden getirip götürüyorum. Bunlar yeni yavrularımız. Küçük yavrularımız. Bu Nudi. Arap tarzı bir şey. Bu da onun kardeşi. Nudi çikolata. Bunu da ilk defa getirdim. Saraylı benekli. Mehmet abinin, Batman'daki Mehmet abinin kuşlarıyla bizim çikolatalardan çıktı. Hafiften de perçinleri var. Kalpaklı. Bu kuşta, bu kuşumuzun da lakabı kalpaklı. Kapaklı. Alttan bir beyaz kuyruğu olduğu için. Koyu çikolata arkadaşlar. Arap değil yalnız bu kuşumuz. Kamera ne kadar çekiyor bilmiyorum ama. Girme oraya, girme. Eyvah, kuş oraya girdi. Oo, çok... Neyse ben onu oradan alırım. Hadi hedefe. Hadi. Ha, bunları birkaç gündür getiriyorum. Bunlar böyle sağa sola girmiyor. Alıştı bu yavrular. Babaları daha kusuyor bunları. Yeme düştüler yalnız kuşlar. Bak uçmaya bile başladılar hemen. Eyvah. Kapaklı. Kapaklı yavru uçmaya başladı. Ezik de geldi zaten. Ezik de onların ablaları oluyor. Arap da dinleniyor. Dün akşam uçtu 1,5 saat. 1 saat 40 dakika. <clears throat> Hava oyununu bırakmak üzere arkadaşlar. Sarı kırmızı da zaten yeni yeni alıştı buraya. Bizim İzmit kuşu. Kaça kaçtı bu sarı kır? Bizim Nazmiço'nun sarı kırı. Akşam uçacağım, merak etme. Kuş kızgın arkadaşlar. Bakayım sana şöyle. Birebir mi bunun kuyrukları? Çok kızmış. Kuş da kümesin altına girdi. Geç bakayım söyle. Kadroya alış sen de. Sarı kır da çıktı. Sarı kır uçmaya başladı.
Sarıkır da uçmaya başladı. Bakın kendi başına kalktı uçuyor. Sarıkır yavru. Nereye gitti? Aşağılarda. Şurada kuş. Hiç ellemiyorum. Ne bakalım ne yapacak. Yavru kuşlar bazen böyle kalkıyorlar. Bakın yola gitti. Aşağılarda uçuyor. Geldi. Çık lan yukarı çık. Pişt. Yukarı çık. Resmen yolda uçuyor ya. Şaşırdı tabii hayvan. Heh, tabelaya kondu. Ben onu getiririm buraya. Heh. Bu kuş da girecek delik arıyor yani. Heh, geldi. Gel bakalım. Gel. Aferin. Yavru kuş cahillik yapar arkadaşlar. Valla filo gibiler. Daha çok yolları var arkadaşlar. Bu kadar kuşu uçurmak, oynatmak öyle kolay iş değil. Bol bol uçurmamız lazım. Vakit buldukça çalışmaya da başlayacağız yakında. Bu mavi olan kuş da öndeki çatır çatır yapmaya başladı iyice. Bak, kapaklı kalkıyor. Yalnız bu yavrular çok tehlikeli. Bak alttan beyazı var kuyruğunun altında. Şu kuşun. Acıkmış olabilirler. <clears throat> Biraz acıkmışlar. Yerde burada yem yemeyi öğretmeye çalışıyorum yeni gelen yavrulara. En çok da onlar lazım. Bu kuş da her gördüğü deliğe giriyor arkadaşlar. Şimdi de çok kötü bir deliğe girdi. Onu oradan almam lazım. Kamera çok kötü oluyor ya. Yani böyle bir kötü kamera yok yani.